Selam. Beyazlarımız var. Beyazlarımızı yıkayacağız. bir saat on altı dakika iyidir. Çünkü çok bir şey yok içeride. Havlu, tişört. Ellerim titriyor. Kusura bakmayın. Yumuşatıcı olarak da eski serisini seçeyim dedim. Kırışıklık karşıtının. Bu benim en sevdiğim yumuşatıcı. Favorim. Evet. Başlatıyoruz. Çok gibi görünüyorlar ama aslında çok değiller ya. Islanınca inecekler şimdi. Birkaç tişört ve bornoz ve havlu.
Evet. Bu böyle yıkayacak artık. Benden bu kadar olsun. Serkancığıma teşekkür ediyorum. Herkese selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.
Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu yıkamamda yatak örtülerini yıkıyoruz. İki adet yatak örtüsü. Bir tanesi çift kişilik, bir tanesi tek kişilik. Evet. Şimdi şunun üzerine Persil Color, bir Vanish'in ölçeğiyle Persil Color. Hemen size deterjanı da göstereyim. Persil Color Powder, A B C kireç önleyici, Doğa toz. Evet. Durulamadan su aldırtalım. Bingo giysi şampuanı.
Evet. Şimdi bunları pamuklu kırk derece, zaten kırk beş derece olarak suyunu ısıtacak. Artı bir ilave durulama ve speed perfect. Çünkü çok fazla kirli değiller. Çok kirli olsalar zaten altmış derece kullanırım. Zaten üzerimize örtülmedi. Ee, sadece yatağın üzerine serildi. O yüzden kısa program yeterli. Pamuklu kırk derece speed perfect artı bir ekstra durulama. Bu arada Ezel ablaya çok teşekkür ediyorum. Güzel videosu için. Güzel bir e, beyaz yıkamasıydı. Kullandığı ürünler çok güzel. Omo e, deterjan. Zaten Omo deterjan mükemmel bir şekilde beyaz yıkıyor. Benim favorilerimden bir tanesi.
Kendisine bu güzel ortak video için çok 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 teşekkür ediyorum. Umarım ortak videomuzu beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Ee, Siemens makinesini zaten Ezel ablanın beğenen e, dostlarım var. Güzel bir makinesi var. Allah nazarlardan saklasın. Gayet e, güzel çamaşır yıkıyor. Ve şık bir tasarımı var. İlerleyen zamanda Ezel abla ile yine bir ortak videomuz daha olacak. Lütfen takipte kalın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Yakın dostlarınıza, eş dost akrabaya e, videolarımı gösterebilirsiniz, tanıtabilirsiniz. Kanalıma abone olmalarını sağlayabilirsiniz. Böylelikle azar azar damlaya damlaya göl olur misali. Aboneler arttıkça ben de çok mutlu olmuş oluyorum sizler için. Güzel güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Farklı videolar yapmaya çalışıyorum. Farklı yumuşatıcı karışımları, toz deterjan karışımları, rahatlatıcı A S M R tarzındaki videolar, yarı sesli, yarı sessiz videolar, sohbetli videolar, ülke yıkamaları, çeşit çeşit herkesin ihtiyacına göre olan e, güzel ipucu veren videolar, deterjan hakkında bilgilendirmeler, tanıtımlar. Lütfen eğer böyle e, videolar ilginizi çekiyorsa ya da e, yakınlarınızda böyle videoları seven insanlar, deterjanlardan hoşlanan, makinelerden hoşlanan insanlar varsa, böyle bir kanala, böyle bir videoya denk geldiyseniz lütfen benim kanalıma yönlendirebilirsiniz. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim desteğiniz, sevginiz için. Bana olan güveniniz için, özellikle deterjanlar konusunda, deterjanlar konusunda sizleri bilgilendirdiğim için, bana güvendiğiniz için, kokular konusunda bana güvendiğiniz için, deterjan alacağınız zaman bana e, sorduğunuz için, şöyle bir deterjan alacağım, sizce nasıldır, kokusu nasıldır, siz bu deterjanı daha önceden kullandınız vesaire gibisinden bana D M'lerde sorular soruluyor, e, YouTube'da yorumlarda soranlar oluyor. Çok teşekkür ederim. Evet, içerisine su eklemek istemiyorum. Toz deterjan, sıvı deterjan eklemek istemiyorum. Deterjan oranı, su oranı iyi çitilenerek yıkansın. Çok da fazla kirli değiller ama yine de böyle, e, çitilenerek yıkansın.
Su oranı yeterli. Köpük oranı da gayet memnun edici. Kullandığım ürünler de zaten gayet güzel. Doğa toz deterjan sizlere tavsiye ederim. Yerli bir ürün, yerli ürünlere destek oluyorsanız, yerli ürünleri ezelden beri takip edip sürekli olarak yerli ürün kullanıyorsanız, yerli ürünlerin kalkınması için çalışan bir insansanız Doğayı size tavsiye ederim. Persil deterjan hakkında size zaten söyleyecek bir şey yok. Persil'i benim sevdiğimi biliyorsunuz. Mis gibi bir kokusu var. Henkel'e ait bir ürün. Şu an makinenin içerisindeki kokuyu alamıyorum ama içerisinde ferah ve meyveli bir koku hakim olmalı. Çünkü Bingo giysi şampuanın içerisinde meyveli bir koku var. Mango, portakal kokusu, böyle bildiğiniz öyle lezzetli bir koku var ki meyve suyu gibi bir lezzetli bir kokusu var. Özellikle kullanmayan insanlar için bunu söylüyorum. Bildiğiniz meyve suyu gibi bir kokusu var. Çok çok lezzetli. Ee, doğanın kokusu zaten fresh, böyle hafif böyle bir papatyamsı gibi böyle bir kokusu var ama çok da fazla fresh değil. E, Persil'in kokusu zaten böyle hafif mentollü gibi değişik bir kokusu var. Böyle tarif etmekte zorlanacağım bir kokusu var. Evet, zaten e, kısaca bir tekrar da etmiş olduk ilerleterek izleyenler için ve ayrıyeten içerisine de A B C'nin kireç önleyici toz deterjanından. Toz deterjanı nereden çıktı acaba? Çok e, özür dilerim, beni bağışlayın. Kireç önleyici. Evet, şimdi yıkama parfümünü hazırlayalım. Makinenin yumuşatıcı haznesinde yumuşatıcısını, e, yumuşatıcısını içerisine dökelim ve sonra finish. Kanalı kapatalım. <laughs> Videoyu yani. Evet. Şimdi burada Jakarta'yı görüyorsunuz. Jakarta yumuşatıcı. Evet, bir buçuk kapak Jakarta. Tavsiye ederim, mutlaka yapıp hazırlayabilirsiniz. Jakarta'nın üzerine Ametist Blütentran. Ee, artık Ametist'in tarifi değişti. Ametist'in içerisinde artık gönül isterdi ki olsun. Ee, Actisoft'un ada esintisi yumuşatıcısı olmasını isterdim. Fakat olmadığı için, onun yerine farklı muadil bir şey bulamadığım için artık içerisinde Actisoft'un ada esintisi yumuşatıcısı yok. İçerisinde ve diğerleri var. Çok az miktar Vernel Yasemin var. Bingo Şefkatle Gül, Gül ve Frezyalı yumuşatıcı var. Ve Bingo Tutkuyla Gül, Gül ve Lisyantus yumuşatıcı var. Artık içerisinde üç adet yumuşatıcı var. O içerisindeki meyveli koku tabii ki Actisoft'un aday esintisi yumuşatıcısı gittiği için içerisinden kalktı gitti.
Şu an çiçeksi bir koku hakim. Amatist'in yeni versiyonu oldu. Mecburi yeni versiyonu. Çiçeksi bir koku. Keşke değişmeseydi. Bir önceki versiyonu benim fikrime göre çok daha iyiydi. Su alıyor. Bir şöyle bir su alışına bir bakalım. Sonra yıkama parfümünü de hazırlayalım. Daha sonra vedalaşalım. Artık suyunu ısıtmaya geçecek. Su alıyor. Bir daha su almaz. Su alınca bakın köpük miktarı da buna bağlı olarak arttı. Dediğim gibi az kirli örtülerdir. Üzerimize örtülmedi. Sadece yatağın üzerinde serili olarak durdu. Gece olunca yatağın üzerinden kaldırıldı. Zaten çok sıcak. Bir tane ince bir çarşafla herkes örtünüyor. Bunlarla örtünmek mümkün değil. Çok sıcak çünkü. Kısa program ve kırk derece bunlar için yeterli. Yıkama parfümümüz sadece ametist. Ametist Blütentraum Weichspüler Mix. Inspired by Lenor. Evet. Mis gibi. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Başka videolarda sizlerle tekrardan görüşünceye dek kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Lütfen takipte kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Please don't forget subscribe to my channel. I love you all. Thank you for watching. Danke fürs Zuschauen. Tschüss.